Minecraft'ta yepyeni ve çılgın bir seriye başlıyoruz. Farecraft. Bu seride her şeyi farelere yaptıracağız. Ağaç mı kırılacak, tarla mı ekilecek, madene mi gidilecek? Ben uğraşmayacağım, fareler benim için yapacak. Hedefimiz yüz Minecraft günü içinde oyunu farelere bitirtmek. Bu videoda ilk yirmi günü izleyeceksiniz. Devamı için hemen abone olmayı unutmayın. Bakalım ilk farenin sahibi kim olacak? Aşırı derecede merak ediyorken ilk oyunun sahibi...
Ben ilk koyunun sahibiyim.
Evet, Yunus oluyor. Yunus, seni tebrik ederim.
Lan!
Mami. Mami.
Abi, bak nereye gidiyorsun oğlum?
<laughs> Ya. Çok hızlı olmamız gerekiyor. Akşam olmadan bence çöplüğü yapalım. Arkadaşlar ben daha tahta balta bir şey yapmadan taş devrine geçiyorsunuz. Onları bana verir misin? Hayır.
Ben sana vermek taş, sen bana vermek mutluluk.
Ben de sana takas karşılığı iki tane çubuk verdim. Bence çok karlı.
Allah razı olsun. Hiç karlı olmadı.
Bana soracak olsa.
Kazıklanmış gibi hissediyorum.
Şöyle bir iş ayrımı yapabiliriz. Birisi ağaç kazsın. Yunus, sen ağaç kazmak ister misin canım kardeşim?
Çok güzel bir fikir bence.
Ağacı Mami ile birlikte kaz. Ben de Emat'la birlikte bence madene gidebilirim.
Madene.
Serinin ilk faresini görmüş olabilirim arkadaşlar. Şu anda ölümde. Keşke peynirim olsaydı. Alırdık bunu.
Ya da onu bir yere hapset. Koordinatını al. Sonradan ineriz oraya. Biz onu alırız gene.
Emat'ın dediğini yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Şimdi şunu şuraya bırakacağım. Üstünü de kapatacağım. Koordinatları alıyorum. Bu fare bizim ilk faremiz.
İnekler üst üste çıktı.
Aa, tüm demirlerim madende gitti.
Aa!
Demir bulma işi sizde. Bu kutsal görevi siz.
Ya niye eritiyorsun? Yukarıda eritseydik ya.
Kazma yapacaktım yeniden ya.
Madenleri madem madende bırakacaktın. Neden ma- <laughs>
<laughs> Ya ama envanterimde biraz bile olsa demir almışım arkadaşlar.
<laughs>
Isınmış demirim varmış.
Vallahi elli üç tane demiri getirdim arkadaşlar, gelin.
Kaç tane peki?
Biz inekleri sırtlandık ve senin yanına geliyoruz.
O ne lan? Oha! <laughs> Çık oradan.
Ben vallahi koydum.
Hayır koyma. Şurada da var bak bir tane şurada.
Benim tanıdığım Yunus onu getirmez. Aynen öyle. Aynen. Tamam bak etini aldı geliyor Emat kardeşim.
Cani herif ya.
Ve kazanımız hazır arkadaşlar. Bunun içine süt kovasını koyarsanız eğer bu birazdan peynire dönüşecek. Bu ne anlama geliyor arkadaşlar? İlk faremizi sahiplenebiliriz. Ama fareyi sahiplenmek için
Oha.
Çalıyorum.
ya ad, çalmana gerek yoktu kardeşim benim.
Çaldım.
Burada inek var sınırsız bir şekilde kendimize peynir... Ya gitti hemen parçalamış da.
<laughs>
<laughs>
Kardeşim artık yeter, bize de verin ya. Biz de bir şunun tadına bakalım ya. Fareler bu...
Kars peyniri.
Boş durmayacağız arkadaşlar. Boş durdukça buranın içinden peynir yapıyoruz. Bir tane çöp kutusu yapmamız lazım. Isınan demirleri alabilir miyim sizden rica etsem?
Ay, ay, ama arkadaşlar bu nedir ya bencilliğiniz sürekli?
Isınıyor abi şu anda.
Ya peynirimizi alırsınız ya demirimizi alırsınız.
Bakın şuraya bir tane çöp kutusu yaptım. Bu çöp kutusunun içine envanterinizde çöp olarak gördüğünüz blokları eğer koyarsanız, bakın bu şekilde çöp yığını bloğu geliyor arkadaşlar.
Aha. Hmm. Şöyle yapayım.
Bu ne anlama geliyor biliyor musunuz? Gerçek hayatta fareler nerede çıkar? Ya böyle yer altlarında ya da böyle çöplerde değil mi? İşte bu
Abi Emad'ı da şöyle atabiliyor muyuz?
Oğlum
at at.
İçine.
bak şimdi.
Buranın etrafını kapatmamız gerekiyor. Niye?
İşte önemli bir nokta.
Yoksa buradan fare kaçar.
Kaçar. Ama burayı demir parmaklık yaparsak çok fazla derecede demir harcamış oluruz. O yüzden ne yapalım? Bir olan var mı?
Çitten kaçıyor diye biliyorum.
Ben buldum.
Taş.
Oo, Yunus'um.
A, bu da olur.
Şimdi size bir taktik öğreteceğim arkadaşlar. Peynir bloğunu buraya koyup üstüne fener koyarsanız, bir de kenarlarına redstone koyarsanız fare çekici adı altında şöyle bir eşya yapıyorsunuz. Bu eşyayı da böyle çöplüğün ortasına bir yere koyarsanız, mesela şuraya koyalım.
Hmm.
Fareler buraya geliyor. Gece olduğu zaman büyük ihtimal buraya ilk farelerimiz gelir. O yüzden deli gibi peynir yapacağız. Etrafta sinekler uçmaya başladı bile. Bu ne anlama geliyor? Burası tam bir...
Kötü koktu.
Ben kötü kokmuyorum. Etrafın <laughs> tam bir çöplük olduğu anlamına geliyor arkadaşlar. Aa geldi. Geldi geldi geldi. İlk faremiz geldi arkadaşlar.
Var mı?
Bakın atıyorum ona şimdi peynirleri. Al. Al canım benim. Oğlum yesene.
Aha.
Yesene şunu. Şuraya bir meşale koyabilir misiniz rica etsem?
Yiyor, yiyor.
A!
Cinsiyeti belli olduğu zaman adını koyacağım. Hadi.
Trash.
Cinsiyeti de mi var?
E tabii ki de oğlum bunlar çiftleştireceğiz, şey yapacağız. Aa hala kabul etmiyor. Al.
Bence kız ya, naz yapıyor.
Aa oldu.
Oha!
Ha, şimdi tahminleri alıyorum. Mami sence kız mı erkek mi? Çabuk.
Bence kız.
Emat sence?
Kız kız naz yapıyor.
Yunus.
Erkek erkek.
Yunus erkek diyor. Ben de erkek diyorum ve kız çıkıyor.
Ha,
Harbiden.
Ya!
işte bu be.
Benim oğlana isteyeceğim abi o kızı.
Fare bile de arkadaşlar safiş olacak. Sen babanın bundan sonra amelesi olacaksın. Yani ne demek? Bizim oduna ihtiyacımız var değil mi Yunus? Bizim şu anda neye ihtiyacımız var?
Evet.
Odun. O zaman sen bundan sonra oduncu olacaksın.
Bence yanlış bir karar.
Niye?
Çünkü oduncu uzaklara gidiyor. Cambarı da o kadar çok olmadığı için her an ölebilir.
Safiş'in canı çok önemli. O yüzden Safiş'cim başımın üstünde yerim var, haklısın ama sana bir tane demirden kask yapacağım.
<laughs>
Sırada kimin faresi var? Kim kaparsa.
Abi erkek geliyor.
Yunus gir. Yunus gir içeri.
Yunus'um bak şimdi. Yunus'um.
Yunus at. Yunus at.
Yunus. Alo.
Bir fareyi bin kişi ister, bir kişi alır. Bakın Mami'nin fare tek başına duruyor. Bak Yunus ona da git at peynir.
<chuckles> Emad'ın peynirleri alıp kendim atıyorum.
Evet evet Mami'nin. <laughs>
Mantıklı.
<chuckles> Aldım abi.
Mami tebrik ediyorum seni. Kız mı erkek mi?
Abi kızmış ya.
A, ben aldım.
Bunu Yunus sen aldın mı onu?
Aldım.
Seninki kız mı erkek mi?
Kız.
Abi bu ne? Kızlar yurdu mu kuracağız biz ya?
Allah belanızı versin. Ben alamadım.
Bu fareleri burada kafesin içinde tutabiliriz. Ama kafes yapabilmemiz için ilk olarak tarlacılıkla uğraş... Ya bir...
Oğlum öyle bir kafes değil.
Ben yaptım.
Öyle bir kafes değil.
Aynı kafesten bize de yapar mısın?
Hemen yapalım.
<laughs> Hepsini aynı kafese alın.
Çok mantıklı. Bir dakika bir dakika bir dakika açın. Fareler şimdilik burada kalsın. Biz gidelim ve koyundan yün araklayalım arkadaşlar. O zaman ilk farelerimizin görevi. Birisi oduncu oluyor. Birisi tarlacı oluyor. Diğeri ne olacak arkadaşlar?
Madenci.
Ama madenci yapmak çok zor. O kadar basit değil.
O zaman savaşçı yaparız. Eline kılıç veririz.
Ben köy buldum. Gelin buraya birlikte mi yağmalayalım yoksa ben tek başıma gidip yağmalayayım mı?
Ben köylü istiyorum.
Ben buradan saman balyalarını dızlıyorum. Sizden de tek bir şey rica ediyorum. Alanı düzleyebilir misiniz?
Hayır, çünkü biz köye doğru geliyoruz.
Ya buldunuz mu gerçekten?
Sanki çok uzaklaşmış gibi söylüyor ya bir de. üç blok önümüzde.
Burası bizim için çok değerli bir köylü evi. Çünkü buranın içinden arkadaşlar çok önemli eşyalar çıkıyor. Ekstra can üç buldum. Bunu eğer gidip benim kendi fareme basarsam arkadaşlar canı artacak. Ya Yunus köylüyü alıp gitme gözünü seveyim. Şimdi çok hızlı bir şekilde Oduncu fareyi yapacağım. Aa, yünleri hazırlayamamışım. Kırmızı boya ve siyah boya istiyor.
Tam kırmızı basit. Siyah için denize dalacağım şimdi. Sen şu köylüyü bir tutar mısın benden?
Ben denize daldım da. Ve hazırsanız arkadaşlar ilk upgrade'i yapmış bulunuyorum. Safiş, Safiş gel. Oğlum bunların hangisi Safiş? İsim etiketi bulmamız gerek.
Gri olan.
Biriniz bana sandık yapabilir mi? Bir de peynir çubuğu. Peynir çubuğuna ihtiyacım var.
Ee, hemen. Peynir çubuğu değil de sandık yaparım.
Tamam.
Peynir çubuğunu yapıyorum.
Peynir çubuğu bende abi.
Ve Safiş'in içine açtım. Bu upgrade'i buraya koyduğum zaman göreceğiniz üzere oduncu ceketi geldi üstüne. Şimdi Safiş, senin görevin ne biliyor musun? Babana odun toplamak. Ama sandığa ihtiyacımız var. Yunus sandık nerede?
Geliyor.
O gelene kadar.
Yunus yaptı.
<chuckles>
Sandığı buraya koyuyorum sevgili Safiş. Sana tıklıyorum ve sandığa tıklıyorum. Diyorum ki depozit diyorum. Yani buraya eşyaları bırak ve seni burada hasat et. Hasat et. Galiba seni buna almam gerekiyor.
Hasatla.
Hadi başla. Gidiyor şimdi. Bak bak bak, görüyor musunuz? Yunus senden daha fazla çalışıyor. Görüyor musun fareme? Yapabilirsin babacığım. Başarabilirsin. Bak Yunus şimdi ne yapacak biliyor musun? Tüm ağacı yıkacak. Aa, yıkacak ama şöyle bir sorunumuz var.
Toplamıyor galiba. <chuckles>
Hayır hayır topluyor ama daha hızlı toplaması için ona bir tane plaka yapmam gerekiyor. Bak onu yapmayı unuttuk Yunus. Benim bunu yapmam gerekiyordu ve ben bunu unutmuşum. Yanında peynir olan var mı? Rica edeceğim.
Var al.
Peynir peynir verin. Ben bu modu çok seviyorum ya. Fareler dünyanın en tatlı hayvanları ama sadece oyunlarda. Neyse.
<giggles>
Şimdi bunu da yaptıktan sonra diyor ki bana bir tane diyor plaka yap diyor. Ardından eğer bunu yaparsanız arkadaşlar içine bu yükseltmeyi de takarsanız Safiş'in ne olacak biliyor musun Yunus? Bak şimdi kırıyor ya.
Takamadın galiba abi.
Taktım elinde.
Ha.
Bak elinde şey var, plaka var.
Yunus'um nereye bakıyorsun? Elinde iki tane şey var. Biri balta, diğeri de plaka. Kırdığı şeyleri plakaya koyacak. Bu sayede daha çok şey elinde tutmuş olacak.
Bak. Bak bir kere de kaç tane getirdi Safiş. Oo, şimdi seni gel şöyle kafese kapatayım.
Safi seni kapattı abi.
Hızlı bir şekilde tarla yapmaya ihtiyacımız var. Ve bu yüzden ben de diyorum ki çok güzel bir çitlerimiz olsun. Ne diyorsunuz arkadaşlar?
Olur.
Mantıklı.
O yüzden envanterlerinizde ne kadar demir varsa verin diyeceğim de hiçbirinizde demir olduğunu düşünmüyorum. Var mı?
Maalesef.
Bende var bir tane ama.
Bende dört tane var.
İki tane mi? Yunus sen bizden şey mi saklıyorsun kardeşim benim? Demir mi saklıyorsun?
Çapa yapacaktım da demir azdı, o yüzden taştan yaptım.
Kusura bakma da bir zahmet git taştan yap. Kendimiz için yapmadık madenci fırınını. Sırf şu makine için yapıyorum arkadaşlar. Bu ne makinesi biliyor musun Mami?
Ne makinesi abi?
Bak şimdi bunların ikisini birbirine bağladık. Bunun çalışabilmesi için içine enerji vermemiz lazım.
Evet.
Enerjiyi de göreceğiniz üzere kömürle veriyoruz. Ve bunun içine açıyoruz arkadaşlar. Bunun içinde çok güzel dekorasyon bloklarımız var. Bizim neye ihtiyacımız var? Çite. Çeriden mi yapalım sizce? Zaten sadece çeri odunumuz var.
Başka odunumuz yok.
Evet.
Mami'nin faresini çalıştırma zamanımız geldi arkadaşlar. Buraya çok güzel bir şekilde tarla yapacağız. Farene bir isim koydun mu kardeşim benim?
Abi benim faremin ismi Simoş.
Simoş mu? Allah bu isim
Evet.
Çok tanıdık bir isim.
nedense bana çok tanıdık geldi ama
<chuckles> Kulak aşinalığı var ama, ımm, çıkaramadım şimdi.
ben de çık...
Yani acaba kimden aşinalık?
Şimdi buraya böyle ben bir tane giriş için şöyle bir şey yapsak havalı gözükmez mi? Bence çok tatlı gözüktü.
Gözükür.
Hep benim farem çalışacak değil ya arkadaşlar. Sıra Simoş'ta. Göreceğiniz üzere Mami upgrade Mami tak içine upgrade'i. Tak kardeşim hele.
Hemen takıyorum abi.
Hırsız Simay, bahçıvan Simay oldu arkadaşlar. Şimdi Simoş'un bostanına hepiniz hoş geldiniz.
Allah'ım Simay çalışıyor.
Çok güzel olmuş. Mami oğlum, fareyi aldı başına.
Abi bir dakika. Benim beynim yandı ya.
Görüyor musunuz? Tarlamızı o topluyor.
<chuckles>
Hadi canım benim, bak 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 yere atıyorum. Hey şu yere attıklarımı da getir. Bizim bak bak süpürge gibi. Görüyor musunuz oğlum hızımızı? Yunus ne diyorsun? Tek rakibi kim sence?
Benim.
Oo, ne diyorsun sen? Modlu eşyalarını göreceğiniz üzere topluyor arkadaşlar. Efsane topluyor. Şu sandığa bakar mısınız?
Oo.
Şöyle bir şey yapabiliriz.
Benim Simoş'um yorulmaz.
Sabaha kadar toplasın şu domatesleri. Ne diyorsunuz arkadaşlar?
Hak ediyor bence çalışmayı Simay. Şey Simoş. Ay dilim kaydı.
<laughs> Sevgili Simay, sabaha kadar çalış. Şimdi şöyle bir şey var. Bu kırıyor ya. Ekmesini de yapabiliyoruz biliyor musunuz? Ektirte de biliyoruz. Onu da Yunus'un faresine yaptırtalım mı?
Aa.
Yunus gel buraya. Senin faren de Seeder'ımız olsun. Gözleriniz yaşaracak ama Evat ne yapıyor?
Uykumdan feragat falan ediyorum yani, öyle düşünün.
Evat buraya bize bir tane sandık odası hazırlıyor. Biz de o sırada farelerle uğraşıyoruz ve hala Evat'ın bir tane bile faresi yok arkadaşlar. Farkındasınız değil mi?
Ya işte hayat.
Evet, gidip kontrol de etmiyor. Yani bakmıyor yani.
Hiç et...
Arkadaşlar ben ömrümü sizler için çalışmaya adamış bir insanım. Ben burada sanatımı konuşturuyorum.
Faren senden daha iyi çalışırdı be Emat.
Al işte.
Senin farenin adını ne koydun peki?
Jerry koydum ya.
Çok yaratıcı. Allah Allah bilir Tom ve Jerry'den aklına gelmiştir değil mi?
Yok, hiçbir alakası yok.
Biz Jerry'yi kovma kararı aldık. Yunus fareni de al git. İstemiyoruz seni buradan. Al onu, açıyoruz kapısı.
Hiç beğenmiyorlar ya.
Seni istemiyoruz. Siz çünkü çalışmıyorsunuz. Arkadaşlar Yunus'a verdiğimiz az önceki yükseltmeyi tekrardan gittik Simoş'a verdik. Bakın şimdi izleyin. Şimdi şunları büyüteceğim. Bak gördünüz mü? Simoş kırdığı gibi buğdayı geri ekiyor arkadaşlar. Bakın şimdi gelecek bunu alacak ve geri ekecek. Ama yalnızca sanki kendisi yapıyor ya.
Benim farem çalışkan ya.
Faresi yapıyor. Arkadaş bu da nasıl övünüyor ya. Ama şöyle bir sorunumuz var arkadaşlar.
<chuckles>
Yalnızca Minecraft eşyalarını geri ekiyor. Yani domatesleri falan filan bunların hiçbirisini gidip geri ekmiyor. Biz buraları arkadaşlar normal eşyalarla dolduralım. Bak Yunus başlamış doldurmaya. Yunus'un faresine başka bir iş bulalım. Senin faren ne görevinde olsun kardeşim benim?
Madenciliği hak etti bence.
Sen istedin bunu Yunus kardeşim. Madenci fare aşırı derecede zor. Göreceğiniz üzere fare öldürmemiz lazım. Fare pençesi bulacağız. Aramızda tek katil görünen insan Emat olduğu için tam bir at hırsızı tipi var o adamda.
Lan.
O yüzden Emat, bu kutsal görev senin olacak. Bize gidip fare öldürmen gerekiyor kardeşim. Mağaraya gidip fare bulmak ister misin?
Ya benim daha kişisel farem yok. Niye öldüreyim ki?
İşte hayır işte öldürmek zorundasın.
Evcilleştirmek varken.
Yapabileceğimiz başka bir şey yok.
Ha ben öldüreyim ki siz gidip kendi farelerinize güzel güzel şeyler yapın. He, demek öyle.
Yunus'un faresini madenci fare yapacağız. O yüzden de bize...
Ha o zaman tamam yaparım. <chuckles>
Bakın bu peyniri arkadaşlar şekerle sağ tıkladığımız zaman mavi oluyor. Yunus'um kap onu oradan kardeşim benim. Şu et bakın.
Eskimiş peynir.
Aynen öyle. Al onu.
Şimdi bu upgrade'i yapabilmemiz için pisliğe ihtiyacımız var. Yani sıkıştırılmış çöpe.
Mami.
<laughs> Sen bana baktın, ben de sana bak.
Oğlum niye göz göze geldik ki biz? Evet, niye göz göze geldik?
<laughs>
Şuradaki çöp bloklarımızın hepsini pisliğe çevireceğim. Abi şaka yapıyorum de. Elinizde ne kadar çöp blok varsa arkadaşlar. Mami bu işsizliği sen yaparsın kardeşim.
Hemen.
Mami şu çöp kutusunu ağzına kadar doldurman lazım. Yapabilir misin?
Önce bir kapağını açın.
Evet, kapağını açın. Shift'e
Arkadaşlar.
<laughs> Tüm blok
basmadan sağ tıklayın.
Arkadaşlar.
koyuyor.
Ya açın şunu kapağını. Ya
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 lütfen.
yalvarırım koymayın.
Mami.
<laughs> Emat yapıyor, baksana toprak var elinde.
Kapağını açın. Ha alttan bak, alttan tıklayacaksın.
Arkadaşlar. Lan!
Allah kahretmesin sizi, yapmıyorum.
Alttan yapacaksın diye.
Tam tamına sekiz tane sıkıştırılmış çöpüm oldu arkadaşlar. Şu an itibariyle dokuz oldu. Bu dokuz tane sıkıştırılmış çöpü de tekrardan sıkıştırıyoruz. Bir tane pislik yapıyoruz. Evet, her şey şunu yapabilmek için de arkadaşlar. <laughs> Ama bundan tam tamına iki tane daha ihtiyacımız var. O yüzden Mami hayatsız şekilde devam ediyorsun kardeşim benim.
Klasik işler ya.
Ben de birisi madene gelsin. Gidelim onunla birlikte fare öldüreyim. O sırada demir de toplayalım. Kim bu şanslı kişi?
Ya bu iş size devam edecek varsa Buğra abiyle gideyim.
Hadi gidelim.
Ben Evat'la...
Yok yok Mami, o, o iş tam senlik var ya şu an yaptı.
<laughs>
Oha, elmas var önünde.
Nerede?
Aha aha.
Oğlum orası ölüm mü Evat?
Sen bunu görmedin mi?
Ben onu görmedim çünkü orası benim ölüm değildi.
Yani önün aslında ama neyse. Kaç?
Ölüm değildi.
üç. Bir tanesi sana geldi.
E, fareleri yaşatmaya çalıştığımız seride fare öldürmek için madene gidiyoruz. Böyle bir şey olamaz ya.
Ama öyle şimdi bazılarının yaşaması için bazılarının öldürülmesi gerekiyor.
Ölmesi gerek. Evat bana yardıma gelebilirse.
Yok, hiç öyle şeyler yapmaya niyetim yok.
Evat bana yardıma gelebilirse.
Kaç. Ben nereye geleyim yardıma? Kaç işte.
Adam öl.
<laughs>
Lan Yunus!
Ne oldu?
Yunus! Üstüne bakıyor musun ne oldu diye? Uzak dur bizden. Farelerden uzak dur.
O!
Ya Yunus biz seni ne diye uyardık seriye başlamadan önce? Biz sana ne dedik?
Yes!
Abi yok edeyim mi?
Evet sakın. Hayır hayır sakın ona bulaşma. Yunus banyo değil.
Ben banyo yap
Burada içeride bir tane daha var. Hastalıklı fare var. Bunu öldürmemiz gerekiyor. Çakmağın var mı kardeşim benim?
Abi çakmağım yok.
Lan!
Onu öldürmemiz lazım. O oradan kaçmadan bunu öldür.
Bir saniye abi.
Allah kaçtı. Bizi far...
Kaçtı.
Bizi Allah kahretsin.
Abi.
Beni de şey yaptı.
Öldü öldü.
Ben de hastalık kaptım arkadaşlar. Olamaz. Beni öldürür.
Seni ben bir öldüreyim şöyle.
Hayır dokunma dokunma bana.
Ya olmuyormuş.
Mami Mami sen de oldun. Gel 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 gel. Creeper. Bak şimdi Creeper.
Abi beni bekle.
Sağda bir tane daha vardı. Git ona öl.
Aa.
Git ona öl.
Öldüm.
Şurada bir fare daha var. Öldürmek istemezdim ama farenin kafatası düştü. Nadir düşme diyor.
A, düştü.
Ne düştü? Pençe mi?
Pençesi.
Nerede?
Bende.
Nereden düşürdün?
Fareden denize düşmüştü. Vurdum bir tane, pençe düştü.
Tam tamına bir tane daha ihtiyacımız var. Yunus bir tane daha fare bizim için öldürür müsün kardeşim benim?
Fare kalmamış maalesef.
Git madene gidin. Evat'la birlikte tekrardan siz madene gidiyorsunuz.
Bir dahaki sefere.
Mami sendeki bütün çöp bloklarını alabilir miyim kardeşim?
Tabii abi atayım.
Yunus hiç bekleme yapma kardeşim benim. Koşarak madene kardeşim. Uç.
Allah, rattan mıydı?
Evet çıktı mı?
Buldum.
Mami şu an senin fareni öldürmek için başında bekliyor iskelet.
Abi o fareyi var ya, bir dakika bir dakika geliyorum hemen.
Fare değil iskelet kardeşim benim.
Hayır o fareyi ben yetiştirmek için saçımı süpürge ettim.
Mami. Evat yapma. Evat arkada creeper var, çık.
Niye?
Fare ölecek.
Tamam, sakin sakin. Alo alo. Hey hey hey, sakin.
Lan faremi bırakın.
Hayır hayır hayır. Tamam helal.
Tamam.
Arkadaşlar ışıklandırmamız gerekiyor orayı.
Mami arkanda.
Veya bir de hayır Mami ölür ölür yapma Mami, saçmalama. Benim yatmam.
Sakin olun abi, ben bunu kurtaracağım. Gel buraya gel.
Orayı ışık, insan yavrusunu düşünen bir insan orayı ışıklandırırdı.
Heh.
Yanlış bilmiyorsak arkadaşlar.
Ki büyük ihtimal yanlış biliyoruz.
Ha, evet.
Yani umarım doğru şey yapmışızdır.
Kesinlikle yanlış yaptık.
Bak bu da üç tane yaptık. Sonra sandık...
Masayı biz mi koyuyorduk?
Yok yok kendisi galiba. Hasat et moduna al.
Hey brother. Alo.
Çok mazlum. <laughs> Uyandırın şunu.
Kardeşim.
Alo.
Kardeşim iki saattir senin için uğraştık.
<chuckles>
Ha, içine koydunuz mu?
Koydu.
Koydu.
Oğlum bence koymadın.
Vallahi koydu.
Fare neden çalışmıyormuş biliyor musunuz arkadaşlar? Çünkü ona şu fare ocağını yapmamışız, baba ocağını.
Evet, bir şeyleri yanlış yapacağımızı söylemiştim.
Yunus'u.
<chuckles>
Yunus'u.
Sonra fare çalışmıyor.
Al Yunus'u, bunu sen mi koyacaksın? Artık beni...
Şuraya koy. Tam ortaya. Oğlum sen de.
Oğlum seni faren aldı oğlum, çaldı direkt.
Fare çalmış.
Ve göreceğiniz üzere faremiz çalışmaya başladı arkadaşlar. Bakın burada sandık koymamıza gerek yokmuş bu arada. Bu yaptığımız eşya direkt sandık diye geçiyormuş.
Bak bak kırıyor.
Bakın görüyor musunuz?
Ha.
Maden yapmaya gidiyor. Şimdi bunu isterseniz ben biraz hızlandırayım ya. Bu biraz yavaş gibi değil mi Yunus? Aynı senin gibi.
Evet ya.
O...
Diamond kazma veremiyor muyuz ya eline?
Tabii kardeşim benim.
Yok.
Diamond veriyoruz, Netherite veriyoruz. Başka ne istersin Mamicim?
Vallahi hiç fark etmez abi.
Verimlilik beş.
Bak onu hızlandırmak için bir tane upgrade yaptım. Bunu da içine takar mısın rica etsem? Bak kendi merdivenini kendisi yapıyor. Tak onu, daha da hızlanacak. Bak şimdi bak bak reise
Vay vay
O!
bak.
vay vay vay, şu hıza bak Allah'ım.
Reisi görüyorsun. Hızını alamadı.
Lamborghini motoru takılmış fare.
Şimdi şöyle bir şey yapabiliriz bu arada. Benim fare boşta duruyor ya. Mami seninki de tarlayla uğraşıyor. Emat senin faren yoktu değil mi hala?
Evet abi.
Kaçıncı güne geldik hala faren yok kardeşim.
Allah'ım ya Rabbim, hala yüzüme vuruluyor.
Mami fareni getir buraya. Allah hayır oğlum, hayır hayır oduna değil. Hayır odun modundan çıkarmayı unuttum seni, dur. Allah rızası için.
<laughs>
Oğlum bastı gitti odun kırmaya ya. Bunlar aşağı gidene kadar bu şekilde maden yapacaklar. Biz de o sırada birazcık dinleneceğiz. Çalışın lan, hep biz çalıştık. Hep biz sizin için uğraştık. Çalışın bize maden toplayın. Hadi bakayım.
Yaşasın. Benim farem yok ya, çalışamıyor.